Beyin tümörleri çeşitli nörolojik problemlere yol açabilir ve hastaların yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Peki beyin tümörleri görme kaybına yol açar mı?
Beyin tümörleri görme kaybı yapar. Görme kaybı olması için beyin tümörünün optik sinir dediğimiz görme sinirinin beyne girdiği yerden başlayarak arka tarafta, beynimizin arka tarafta görmenin oluştuğu, görmeyi bizim algıladığımız alana giderken bu yollardan herhangi bir parçasına basarsa orada görme kaybına neden olur. Özellikle hipofiz adenomları, menenjiyomlar ön tarafta görme kaybı yaparlar. Daha geriye doğru gidince diğer beyin tümörleri ve arka tarafta da daha çok glial tümörler görme kaybı yapmaktadırlar.
Beyin tümörlerine bağlı bazı görme kayıpları tümörün konumuna ve büyüklüğüne bağlı olarak ameliyatla düzeltilebiliyor.
Özellikle hipofiz adenomu ameliyatlarında görme kayıpları yüzde doksan sekiz oranında geri döner. yüzde bir oranında değişmez. yüzde bir oranındaysa ameliyattan sonra kötüleşebilir. Menenjiyom ameliyatlarında ise eğer optik sinir dediğimiz görme sinirine ön taraftan hipofiz bölgesinden basan bir menenjiyom varsa bu ameliyatlarda görme kaybının geri dönme olasılığı yüzde doksan sekiz değil, belki biraz daha düşük, yüzde doksan doksan beş aralığında geri dönebilir. Daha arka taraftaki beynin arkasına doğru gittiğimizde yan tarafta ve arka taraftaki oluşan tümörlerin de cinsine göre bu tümörler çıkartıldığında görme kayıpları geri dönebilir. Ancak beynin arka tarafına yerleşmiş olan görmenin oluştuğu beyin kabuğunun olduğu kısımlardaki tümörler, o tümörleri çıkardığımızda görme kaybı geri dönmeyebilir.